BAHA platformumuz, yani bulut altı hava aracı platformumuzun saha testlerini yakın zamanda tamamladık. İlk saha testleriydi bu. Özellikle saha testlerini başarılı bir şekilde tamamladığımızı söyleyebiliriz. Güvenlik kuvvetlerimizle beraber yapmış olduğumuz saha testleri sonucunda kullanıcıdan aldığımız girdilerle gelişme faaliyetlerine devam ediyoruz. İnşallah 2022'nin ilk başında kullanıcının girdileriyle beraber tekrardan sahada denemelerimize başlayıp o girdilere yönelik çalışmalarımızın da başarılı sonuçlandığını görmeyi arzuluyoruz. BAHA aracımız 30 kilogram ağırlığında ve 5 kilo payload taşıyabilen bir aracımız. Özellikle bulut altı diye tabir ettiğimiz bulutlu havalarda dahi görev yapabilecek ve sınır bölgelerinde otonom olarak görev yapabilecek ve daha sonrasında sürü algoritmalarıyla beraber sürü kabiliyeti kazanan bir otonom hava aracı görevini yerine getirebilecek bir platformumuz. Dijital birliklerinde orta birinci sınıf kara aracımızı başarılı tamamladık. Testlerden de başarılı geçtiğimizi düşünüyoruz. Amacımız hem kara araçlarında hem hava araçlarında, ki artık bunlara bir kara aracı değil de kara sistemleri ya da hava aracı değil de hava aracı sistemleri diye tanımladığımız bu sistemlerimizin asıl amacı bunların müşterek görev yapabilmesi, ortak görev verilen ortak görevi icra edebilmesi, sürü algoritmalarıyla beraber kendine verilen görevi başarılı bir şekilde yerine getirebilmesini amaçlıyoruz. Geldiğimiz noktada özellikle kara araçlarımızla BAHA platformlarımızı entegre ettik. Tek bir operatör ile birden fazla kara aracımızı ve bulut altı insansız hava aracımızı ortak göreve çıkarabiliyoruz. Amacımız bunun sayısını 20-30'larda denemelerini yapabilmek. İnşallah 2022'nin ortasında bu denemelerimizi de sahada göstermeyi amaçlıyoruz. Şu anda çalışmalarımızda sürü algoritması tarafındaki çalışmalarımız devam ediyor. Platformlarımız belli bir başarıya ulaştı. Kullanıcı girdilerine yönelik de çalışmalarımız devam ediyor. Fakat önemli olan şey sürü algoritmaları denerken sahanın ya da kullanıcının isteğini de karşılayacak şekilde bir çalışmanın başarılı bir şekilde tamamlanmasını görmek. Ve bu kapsamda da çalışmalarımızı 2022 yılının ortasında göreceğinizi umut ediyoruz.